Merhabalar, ben Ubeyde Saygılı. Şirketimiz Saygılı Rulman'da Orta Asya ve Türkiye Cumhuriyetler Satış Direktörlüğü görevini üstlenmekteyim. Bugün sizlere NACHI 6000 serisi plastik kapaklı rulmanlar ile ilgili kısaca bilgiler vereceğim. 6000 serisi sabit bilyalı rulmanlar dünyada en yüksek kullanım hacmine sahip rulman çeşididir. Tozun ve kirin yüksek olduğu ortamlarda rulmanlar hiçbir zaman hedef ömürlerine ulaşamazlar. Bu noktada sızdırmazlığı zayıf olan rulmanların kullanılması makinalarda rulman arızalarını arttırmaktadır. NACHI Quest serisi ile yüksek verimlilik hedeflenen uygulamalar için endüstriye çözümler sunmaktadır. NACHI NSE9 kapak tasarımı sayesinde dış etkenlerin rulmana nüfuz etmesini engellemektedir. NACHI NSE9 tipi kapaklar özel nitril katkısı sayesinde daha geniş sıcaklık aralıklarında tam performans ile çalışabilmektedir. Ayrıca NACHI NSE9 tipi kapak tasarımı 140 dereceye kadar sızdırmazlık performansını korur. Standart rulman kapakları 110 dereceden sonra sızdırmazlık özelliklerini yitirmeye başlarlar. 120 derecede ise artık sızdırmazlık özelliklerini yerine getirememektedirler. Bu bağlamda NACHI 6000 serisi plastik kapaklı rulmanlar sızdırmazlık, ısıya dayanıklılık ve performans açısından dünyanın en önde gelen markalarından bir tanesidir. Ayrıca şunu unutmayalım ki dünyadaki rulman arızalarının %65'i sızdırmazlık kaynaklıdır. Kısaca NACHI 6000 serisi plastik kapaklı rulmanların kullanım alanlarından bahsetmemiz gerekirse 1. Konveyör sistemleri, 2. Hastane yollukları, 3. Tekstil makineleri, 4. Otomotiv uygulamaları, 5. Bazı redüktör tipleri, 6. Çimento fabrikaları ve madenler ve son olarak tarım makinelerini söyleyebiliriz. Bugün sizlere NACHI 6000 serisi plastik kapaklı rulmanlar ile ilgili kısaca bilgiler vermek istedim. Umarım faydalı olmuştur.